Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Selma Batuk. Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji dördüncü sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlerle matematik dersimizde dikdörtgenin çevre uzunluğunu beraberce işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde e, karenin ve düzlemsel şekillerin çevre uzunluğuyla ilgili konumuzu anlattık. Bugün de dikdörtgenin ve eşkenar üçgenin, dikdörtgenin ve eşkenar üçgenin çevre uzunluğunu birlikte hesaplayacağız. Öncelikle dikdörtgenden başlayacağız. Şimdi burada bir dikdörtgen çizildi. Uzun kenarına B dedik, kısa kenarına A dedik. Bunlar da yedi, uzun kenarı yedi santimetre, kısa kenarı da dört santimetre olarak verdik. Dikdörtgenin çevre uzunluğu kenarlarının toplam uzunluğuna eşittir. Kuralımız böyle. Bunu da formül olarak yazacak olursak dikdörtgenin çevresi eşittir iki çarpı A artı iki çarpı B ya da iki çarpı A artı B diyerek bunu yazabiliriz. Şimdi neden iki çarpı A? Çünkü biliyorsunuz ki dikdörtgenin, dikdörtgenin iki kısa kenarı ve iki de uzun kenarı vardı. Dikdörtgenin kenar karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Evet, şunlar burası ikisine de B dedim. Kısa kenarlar A dedim, A dedim. O yüzden iki çarpı A artı B. Bu ne demek? Verilen A kenarı ile B kenarını toplayalım. Bulduğumuz sayıyı iki ile çarparsak sorulan dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplamış oluruz. Şimdi bu örneğimizden yola çıkarak verilen dikdörtgenimizin çevre uzunluğunu hesaplayalım. Şu yöntemle de ve her iki yöntemle de bunu bulabiliriz. Çevre neydi? Kısaca büyük Ç harfiyle sembolize ediliyordu. iki çarpı A artı iki çarpı B idi. Şimdi çevre eşittir. iki yazdık. iki çarpı A'nın değeri kaç arkadaşlar? dört santimetre. dördü yazdık. Artıyı yazdık. Yine iki çarpı B'nin değeri nedir? Şurada B'nin değerini, B'nin değeri de yedi. yediyi de yazdım. Şimdi işlem yapacağım. Çevre eşittir diyorum. iki çarpı dört sekiz yapar. iki kere dört sekiz. Evet, şu ortadaki artıyı da yazdım. iki kere yedi on dört. onu yazdım. O zaman ikisini toplayacağım. Çevre eşittir. sekiz, on dört daha yirmi iki santimetre bulduk. Aynı çevre uzunluğunu ikinci yöntemimiz olan şu formülle çevre eşittir iki çarpı A artı B. En kestirme, en kolay yolu arkadaşlar bu.
Şimdi iki çarpı dedik. Yani iki tane uzun kenar, iki tane de kısa kenar olduğu için başına iki ile çarptığımız için iki yazıyoruz. Bunu hemen yerine koyalım. Çevre eşittir iki yazdık. iki çarpı A'nın değerini yazdım dört. Artı dedim. B'nin değerini yazdım yedi. Önce ne yapıyorduk? Parantezin içindeki işlemi yapıyorduk. Çevre eşittir iki çarpı diyorum. Parantezin içindeki işlemi yapıyorum. dört, yedi daha on bir. Şimdi çevre eşittir iki ile on biri çarptım. yirmi iki santimetre verilen dikdörtgenimizin çevre uzunluğunu buldum. Şimdi şuradaki kareli kağıtımızda noktalı kağıt haline getirdik bunu. Aşağıda noktalı kağıtta verilen dikdörtgenin çevre uzunluklarını bulalım diyoruz. Sayalım. Evet arkadaşlar, daha önce düzlemsel şekillerde birim olarak bulduğumuz düzlemsel şekillerin e, örneğinde her iki nokta arası bir birim olduğundan bir, iki, sayıyorum üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası kaç birimmiş arkadaşlar? Birim cinsinden sorduğu için on birim. Uzun kenar dikdörtgenin verilen dikdörtgenin uzun kenarı on birim. Kısa kenarı bir, iki, üç, dört, beş. Bu da beş birim. Bunları saymaya gerek yok çünkü burası on birimse burayla bura eşit. Yani uzun kenar birbirine eşit. Karşılıklı kısa kenarda, kenarlarda birbirine eşit olduğundan o zaman biz bunun çevresini şöyle bulacağız. Neydi arkadaşlar çevre formülümüzde? Ne yapıyorduk? iki çarpı çevre eşittir iki çarpı A artı B idi. O zaman çevre eşittir iki çarpı aynen yazıyorum. A'nın değeri kaç? Burada kısa kenara A diyelim. beş birim artı uzun kenara da B diyelim. Şu A olsun beş birim, bu da B on birim. Buna da on yazıyorum. İşlemimi yapıyorum. iki çarpı parantezin içindekileri yapıp parantezden çıkaracağım. beş, on daha on beş. Öyleyse iki ile on beşin çarpımı yani, yani iki tane on beşin otuz. Demek ki verilen, verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu birim cinsinden otuz birim yapıyor. Sıra geldi ikinci dikdörtgenimizde. Yine uzun kenara B diyelim, kısa kenarda A diyelim. Kaç birim olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört. Bu dört birim.
Uzun kenarı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da yedi birim. O zaman karşısı da yedi birim olur. A'nın karşısı da eşit olduğunda o da dört birim olur. Şimdi ne yapacağız? Çevre eşittir iki çarpı A artı B formülünden iki çarpı A'nın değeri kaç arkadaşlar? dört. dört. B'nin değeri kaç? yedi. Yazdım. O zaman çevre eşittir iki çarpı dört ile yediyi topla ne yaptı? on bir. on bir dedim. iki ile on biri çarp. Ne oldu? yirmi iki birim. Demek ki bu dikdörtgenimiz de, dikdörtgenimizin çevresi de yirmi iki birim yaptı. Şimdi üçüncü dikdörtgenimize sıra geldi. Yine kısa kenara A diyelim. Kaç birimmiş? bir, iki. iki birim. Uzun kenarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu da dokuz birim. Şimdi bulalım. Bu dokuz ise karşı kenar uzunluğu dokuz birimdir. Bu iki birim ise karşı kısa kenarı da iki birimdir. Dikdörtgenin özelliğinden dolayı. Şöyle yapalım. Çevre eşittir iki çarpı A artı B idi. Şimdi iki çarpı A kaç? A'mızın değeri iki. B kaç? B eşittir dokuz birim. dokuz. Yazıyorum. iki çarpı iki artı dokuz. Ne yaptı? on bir. Evet, on bir yaptı. O zaman iki çarpı on bir, bu da yirmi iki. Az önce verilen yirmi iki birim. Az önce verilen dikdörtgenimizin de çevresi yirmi iki birimdi. Şuradaki dikdörtgenimizin de çevresi yirmi iki birim olarak bulduk. Şimdi değerli arkadaşlar, hani demiştik ya dersimizin başında düzlemsel şekillerin şekil olarak farklı olabilir. Bakın şu da bir dikdörtgen, bu da bir dikdörtgen. Ama hani şekilleri farklı olabilir de bunların e, çevreleri aynı olabilir. E, farklı şekillerde diye çevresi de farklı olacak diye bir şey yok. Şu şekildeki bir dikdörtgenimizin çevresi de yirmi iki birim. E, bu şekildeki dikdörtgenimizin çevresi de yirmi iki birim olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar az önce yaptığımız e, kısa kenarı ve uzun kenarı verilen dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulduk. Hem santimetre yani uzunluk ölçüsü birimlerinden hem de birim olarak da örneklerle bunu yaptık. Şimdi çevre uzunluğu ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin verilmeyen diğer kenarının uzunluğunu bulma. Demek ki burada ne olacak? Dikdörtgenimizin neyi var? Çevresi verilecek. Uzun ya da kısa kenarından bir tanesinin uzunluğunu verilecek, uzunluğu verilecek. Biz de verilmeyen diğer kenarın uzunluğunu bulacağız.
Çevre uzunluğu ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin verilmeyen diğer kenar uzunluğunu bulmak için şöyle yapacağız. Çevre uzunluğunu, verilen çevre uzunluğunu ikiye böleceğiz. Bulduğumuz sonuçtan verilen, bu uzun kenarda olabilir, kısa kenarda olabilir. Verilen kenar uzunluğunu çıkartınca verilmeyen kenar uzunluğunu buluruz. Şimdi bir örnekle, aşağıda örnekler var. Onlarla verdiğimiz bu kuralları uygulayalım. Diyoruz ki aşağıda çevre uzunluğu ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenlerin diğer kenarlarının uzunluğunu bulunuz diyor. Çevresi şuradaki örneğimiz, şu dikdörtgenimiz kısa kenarı on beş santim vermiş. Çevresi de yetmiş santimetre vermiş. Neydi bizim ana kuralımız? Çevre uzunluğu ve bir kenar uzunluğu veren dikdörtgenin burada istenen ne? Uzun kenarın uzunluğu isteniyor. Verilmeyen kenarını bulmak için formülümüz neydi? Kuralımız çevre uzunluğu ikiye böleriz diyor. Bakın yetmişi ikiye bölelim arkadaşlar. yedide iki üç kere var. dört kere versem sekiz olur. Fazla olacak. üç kere iki altı. Evet. bir. birde iki olmadığı için sıfır aşağı. Onun içinde iki beş kere var. beş kere iki on. Bulduk. Verilen çevre uzunluğunu santimetre olarak cinsinde yazayım arkadaşlar. ikiye böl diyor. ikiye böldük. Bulduğumuz sonuçtan diyor verilen bu uzun kenarda olabilir dedim. Kısa kenarda, bu örneğimizde kısa kenar verilmiş. Verilen kenar uzunluğunu çıkart diyor. otuz beş on beş santimetre olarak da yazalım. Evet, beşten beş çıktı sıfır. üçten bir çıktı iki. yirmi santimetre. Demek ki verilen bu dikdörtgenimizin uzun kenarı kaç santimetreymiş? yirmi santimetre. Şimdi doğru mu bulduk? Biz ne yapıyorduk? Çevreyi hesaplamak için arkadaşlar ne yapıyorduk? Çevre eşittir diyorduk. iki çarpı A artı, bakalım doğru mu yaptık? Bir de onu tekrardan e, ispatlayalım. Çevre eşittir iki çarpı dikdörtgende A artı B idi. Bulalım. iki çarpı, bunu aynen yazıyoruz. A kaç? on beş. Evet, on beş artı, şu B'mizi belirgin yapalım. B de yirmi. O zaman çevre eşittir iki çarpı, hemen parantezin içindekileri e, işlemi yapıp parantezden çıkartalım. otuz beş yaptı. on beş artı yirmi otuz beş. O zaman çevre eşittir iki tane otuz beş, yani iki çarpı otuz beş yetmiş santimetre. Demek ki biz işlemimizi doğru yaptık değerli öğrencilerim. Geldik ikinci örnekteki dikdörtgenimizin çevresi verilmiş. Yine burada kısa kenarı verilmiş, uzun kenarı istiyor. Ne yapıyorduk? Hemen verilen çevre uzunluğunu ikiye bölüyorduk. dörtte iki, iki kere var. iki kere iki dört.
sıfır, sekiz aşağıya. sekizin içinde iki, dört kere var. dört kere iki, sekiz. Evet, sekizden sekiz çıktı sıfır. yirmi dört santimetre. ikiye bölüyoruz. Bulduğumuz sonuçtan neydi? Bulduğumuz sonuçtan verilen uzunluğu çıkar. Verilen hangi kenarsa kısa kenar. yirmi dört, dokuz çıkartıyoruz arkadaşlar. dörtten dokuz çıkmaz. on dörtten dokuz çıktı. Ne kaldı? Önde dokuz. Evet, beş kaldı. Burada ne kaldı? bir. Evet, on beş santimetre. Yazalım. Buna da B diyelim. on beş santimetre. A'mız kaç? Burada A diyelim, dokuz santimetre. Demek ki çevresi verilen ve bir kenar uzunluğu verilen bu dikdörtgenimizin uzun kenarının uzunluğu on beş santimetre imiş. Üçüncü örneğimize sıra geldi arkadaşlar. Çevresi kaç? elli iki santimetre. Uzun kenarı kaç? on altı santimetre. Ne yapıyorduk önce? Ee, biz kural olarak verilen çevreyi ikiye bölüyorduk. Çevre uzunluğunu. Bölelim. beşin içinde iki, iki kere var. iki kere iki, dört. Evet, beşten dört çıktı bir. birin içinde iki olmadığı için ikiyi indirdik aşağı. on iki. on ikinin içinde iki, altı kere var. altı kere iki, on iki. Evet, ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. yirmi altı. Peki bunu ne yapıyorduk arkadaşlar? Sonuçtan diyor verilen uzunluğu çıkartıyoruz. yirmi altı. Bizim uzun kenar verilmiş on altı santimetre diyelim. on altı santimetre. altıdan altı çıktı sıfır. Evet, ikiden bir çıktı bir. on santimetre. Neymiş arkadaşlar? O zaman buna B dedik. Buna da A dedik. A'nın uzunluğu, yani kısa kenarın uzunluğu on santimetre imiş. Şimdi arkadaşlar zaten yaptığımız bu işlemin doğru olup olmadığını e, ilk örneğimizde hani şurada çevre eşittir dedik, buradan ispatladık ya doğru mudur değil mi diye. Aynı şeyi bunlar için de yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi dikdörtgenin çevresini bulmayı öğrendik. Ayrıca çevre uzunluğu ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin de verilmeyen kenarını nasıl bulacağız? Bu örnekleri yaptığımız üç örnekle onu da öğrendik. Şimdi sıra geldi eşkenar üçgenin çevre uzunluğunu hesaplama. Arkadaşlar eşkenar üçgen neydi? Şurada şekilde de gördüğünüz gibi üçgenlerin üç kenarı vardı. Eşkenar üçgen üç kenar uzunluğu da eşit olan üçgendi. Hepsine A diyelim diyoruz. Bu B de olur. C, C, C de diyebiliriz üç tane. Şimdi bura, burası ve üçüncü kenar. Yani üç kenar uzunluğu da birbirine eşittir bu üçgende.
Çevre neydi çocuklar? Bunun çevresini bulmak için biz Ç'yi çevre uzunluğu olarak kısaca yazıyoruz. Formülü bu. Pardon, formülde sembol bu. üç çarpı A. Neden üç? üç kenar var. bir, iki, üç kenar çarpı verilen uzunluk. A'ya kaç demişiz? altı santimetre. Öyleyse üç, hemen yazıyorum. üç çarpı altı. Yani on sekiz. üç kere altı on sekiz santimetre. Şuradan hemen kısa yoldan altı, on iki, on sekiz. Evet, on sekiz santimetre neymiş? Bizim verilen eşkenar üçgenin çevre uzunluğu. Şimdi e, burada da e, çevre uzunluğu aynen az önce dikdörtgen konusunda yaptığımız gibi çevre uzunluğu verilen, şurada gördüğünüz gibi verilmiş. Çevre uzunluğu verilen eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu bulma. Zaten bir kenarı bulduğumuz zaman diğer kenarlar da birbirine eşittir. Hepsi aynı olacak. Verilen çevre uzunluğunu, verilen şurada görüyorsunuz yüz on dört santimetre. Verilen çevre uzunluğunu, şimdi eşkenar üçgenin üç kenar uzunluğu da birbirine eşit olduğu için bunun için üçe bölüyoruz. Verilen çevre uzunluğunu üçe bölüp bir kenar uzunluğunu buluruz diyor. Neden üçe bölüyormuşuz değerli öğrencilerim? Kenar, şimdi biz e, işlediğimiz bu konuyu e, dikdörtgen olsun, kare olsun, üçgen olsun. Üçgen konusunda üç kenarın da uzunluğu birbirine eşit olduğu için üçe böldük. Evet, yüz on dört, birde üç yok. on birde üç, üç kere var. üç kere üç dokuz. birden dokuz çıkmaz. on birden dokuz çıktı, iki kaldı. ikinin içinde üç olmadığı için dörde indirdim. Etti yirmi dört. yirmi dördün içinde üç, sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört. Evet, dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Demek ki kaç santimetreymiş bizim buradaki A'mızın değeri? otuz sekiz. Hemen yazdık. Burası otuz sekiz ise üçün üç kenar uzunluğu da birbirine eşit olduğundan otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz olacak. Şimdi buradaki örnekte arkadaşlar üç eşkenar üçgenimizin çevre uzunluğu altmış altı santimetre olarak verilmiş. Biz ne yapıyorduk? Çevre, çevre uzunluğu verilen eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu, şimdi burada A diyelim, burada A, hepsine de A dedim zaten burada. Üç kenar uzunluğu da, üç kenarının da uzunluğu, tekrar ediyorum. Üç kenarının da uzunluğu birbirine eşit olduğundan üçe bölüyorum. altının içinde üç iki kere var. iki kere üç altı. altıdan altı çıktı sıfır. altı aşağıya. altının içinde üç iki kere var. iki kere üç altı. altıdan altı çıktı sıfır. yirmi iki santimetre. O zaman yirmi iki santimetre, yirmi iki santimetre, yirmi iki santimetre. Demek ki çocuklar Eşkenar üçgenlerde de eşkenar üçgenin üç kenar uzunluğu da birbirine eşit olduğundan çevresini bulmak için bir kenar uzunluğunu üç ile çarptık, çevreyi bulduk. Bu örneğimizde bir ken- kenar uzunlukları verilmiyor. Sadece çevresi veriliyor eşkenar üçgende. Çevre verildiğinde de bir kenarının uzunluğu sorulduğunda verilen çevre uzunluğunu üç kenar uzunluğu da birbirine eşit olduğu için üçe bölüyoruz ve kenar uzunluklarını buluyoruz. Değerli öğrencilerim, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.